Kıymetli misafirler, hedefimiz Türk otomotiv sanayinin dönüşümünü başarıyla gerçekleştirerek küresel mobilite teknolojilerinde söz sahibi olmak. Bu vizyonumuzu geçtiğimiz yıl kamuoyuyla paylaştığımız mobilite araç ve teknolojileri yol haritasıyla somutlaştırdık. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak markaların teknolojik yetkinliklerini artırarak katma değerli üretim ekosistemini güçlendiriyoruz. Elektrikli araç şarj istasyonu altyapılarını Tekno Yatırım Destek Programı kapsamında destekliyoruz. Bugün yedi yüzlü destek programımız kapsamında kurulan bin iki yüz elliden fazla hızlı şarj istasyonu seksen bir şehrimizin tümünde hizmet sunuyor. Teknoloji odaklı sanayi hamlesi programı kapsamında mobilite sektöründe yüksek ve orta yüksek teknolojileri, teknolojili girişimleri destekliyoruz. Hamle programı mobilite çağrısıyla toplam yatırım tutarı altı yüz elli milyon doları aşan otuz dokuz projeyi destekledik. Bu kapsamda ileri sürüş destek sistemleri, gelişmiş sürücü asistan sistemi, lidar, otonom taşıtlar, batarya taşıyıcı sistemi, akıllı kamera sistemleri ve çok amaçlı kameralar gibi katma değeri yüksek, kritik ürün ve teknolojilere yönelik yatırımları inşallah el birliğiyle ülkemize kazandıracağız. Ülkemizde mobilite ekosisteminin merkezi olan Bilişim Vadimiz, hızlandırma ve kuluçka programlarıyla erken aşama mobilite teknolojilerinin gelişiminde öncü rol oynamaya devam edecek. Görüldüğü üzere ülkemizde mobilite startuplarının kurulmasını ve büyümesini destekliyor. Bu girişimlere özel bir önem atfediyoruz. TOGG da bizimle birlikte bu vizyonu paylaşmakta. Yerlilik oranı yüzde elli bire ulaşan TOGG'un uzun vadeli başarısında yerli tedarik ağı ve startuplar kritik öneme sahip. Bu nedenle doksan beş yerli tedarikçisi bulunan TOGG, bugüne kadar dokuz yüz elliden fazla startupla da temas etti. Ve bu startupların teknoloji girişimlerinin otuzdan fazlası hali hazırda TOGG için çalışmaya devam ediyor. Benim de gönlümden TOGG'la çalışan bütün startuplarımızı burada tek tek saymak geçiyor ama az önce Sayın Bakanımız da ifade etti. TOGG tabii bazı, e, konuları ticari sır olarak mahfuz tutmak istiyor. Bu startuplardan biri de bakanlığımızın desteklediği, ülkemizin ilk akıllı kamera sistemini geliştirip üreten ve bizi bugün burada buluşturan Büyütek firması. Büyütek iki bin on birde bizim deyimimizle girişimcilerin can suyu olan bakanlığımız Tekno Girişim Sermaye Desteği ile kuruldu. Büyütek'i Tekno Girişim'den teknoloji odaklı sanayi hamlesine yedi farklı program kapsamında destekledik. Mobilitede öncü bir teknoloji girişimine onların liderliğinde hep birlikte dönüştürdük. Büyütek bugün TOGG'un sürücü yorgunluk algılama ve çevresel görüş kamera sistemlerini üretiyor. Mobilite ekosistemine sağladığı bu önemli katkıyla Büyütek Allah'ın izniyle uluslararası bir marka olma yolunda önemli adımlar atıyor. Büyütek iki bin yirmi üç yılı içinde girişim sermayesi fonlarından toplam dört milyon doların üzerinde yatırım aldı. TOGG'un yanı sıra otomotiv sektörünün küresel devleri ile de yeni nesil kamera sistemleri üzerine Ar-Ge çalışmalarını hamle programı kapsamında sürdürüyor. Bugün açılışını gerçekleştirdiğimiz Büyütek Teknoloji Üretim Merkezi yılda sekiz yüz bin kamera üretim kapasitesine sahip. Merkezin yüksek teknolojiyle lens montajı yetkinliği hem Büyütek'i hem mobilite ekosistemimizi çok daha ileriye taşıyacak.